Buhari hadisinde ne buyuruyor? Biz diyor yemeği yerken yemeğin tesbihini duyardık diyor. Çorba yağı, fasulye, zeytinyağlı fasulye yiyorsun da o yerken Sübhanallah dediğini bizim kulağımız duyuyordu diyor İbn Mesud. Buhari de sahabenin imanıyla gel desen boy ölçüş. Onlar mucize zamanlarına yetiştiler. Şimdi kainat efendisi eline taşlar aldıydı değil mi? Çakıl taşları. Çakıl taşları ne yap? Sübhanallah bihamdi, Sübhanallah bihamdi okuyorlar. Ebu Bekir Sıddık'ın eline ver. Herkes duyuyor, bütün cemaat. Ebu Bekir Sıddık'ın elinde de tesbih etti. Hazreti Ömer'e verdi. İşte sonra başka bir sahabe diyor, benim elime geldi, benim elimde tesbihleri duyulmadı diyor. Ama onların elinde duyuldu diyor. Ha, onun elinde de tesbih ediyor ama duyulma meselesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gösterdi. Efendim tabak, çanak tesbih ettiğin. Şimdi yattığın yatak tesbih ediyor. Efendim bütün hayvanlar tesbih ediyor. Buyurun, nice merkebe binenler var ki bindiği merkep ondan hayırlıdır. Çünkü merkep Sübhanallah ve hamdi diyor, bu üstünden ya